Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Arçelik'in 16380 modelli kule tipi vantilatörünün şöyle tanıtımını yapacağım size. Kutusunun içinden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kutusunun içinden ürünün kendisi çıkıyor. O işte küçük kumandası var. Ve prizimiz çıkıyor. Başka bir şey yok. Arkadan priz takılıp çıkarılıyor zaten. Prizin uzunluğu da 1 metre yazıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle güç durumunu merak edenler için çıkış gücü 24 watt, 24 volt, 1.5 amper, 36 watt gücünde. Şöyle kullanma kılavuzumuz çıkıyor bir de kutunun içinden. Kanatsız fan tasarım var. Kanat yok yani çocuk güvenliği için de o yönden iyi. Ben o yüzden tercih ettim. Diğer normal klasik vantilatörleri sevmiyorum. Yani klimanın yerini tutmaz arkadaşlar zaten. Sadece klimaya alternatif ben kendim için şöyle, yani salonda klima var ama yatak odasında ve bir tane başka bir küçük odamız var. Orada klimamız yok. Hani oralarda oturduğumuz zaman veya yatarken de serinlemek amaçlı böyle bir ürün tercih ettim. Şöyle kullanma kılavuzumuzda da şöyle yandan göstereyim üründe de hatta şu sağ tarafında ve sol tarafında HEPA filtremizle normal şöyle açayım size. Açtığınız zaman başta şöyle bir ince filtremiz var. Onun altında da HEPA filtre var. Kutunun içinden iki tane HEPA filtre çıkıyor zaten. Bir sağındaki yere, bir de solundaki yere, bir de normal tel gibi bir filtresi var. Onları takıyorsunuz. Böyle tekrar yerine oturtalım. Yerine de oturuyor direkt arkadaşlar. Burada da değerler yazıyor. Gene merak edenler için şöyle çekeyim. Kullanma kılavuzundaki değerleri de durdurup bakabilirsiniz video. Salınımla ilgili değerleri, fan debisi, fan güç tüketimi. Şöyle merak edenler için çekiyorum. Evet, onun dışında arkadaşlar neyimiz var? Şöyle fişimize takalım bir. Hem sesini dinleyin. Evet, şu an enerji geldi. Kumandadan veya buradan basabilirsiniz arkadaşlar. Buradan basalım. En son çalıştırdığınız değerde şöyle söyleyeyim, hafızada o kalıyor. Yani en son hangi değerde çalışıyorsa o değerden direkt başlıyor arkadaşlar. En son yaptığınız ayar geçerli oluyor. Zamanlama ayarı da var arkadaşlar. 12 saate kadar kumandadan zaman ayarlayabilirsiniz. Yani 1 saat sonra, 2 saat sonra, 3 saat sonra kapatabilirsiniz o şekilde. Pardon arkadaşlar, elim demin kameraya geldi. Bu 10 seviyesi arkadaşlar. İsterseniz en başa alayım. Şöyle sesleri bir dinleyelim. Şu an birinci kademede arkadaşlar. Hiç ses yok. Kendi etrafında dönebiliyor. Salınımı durdurabilirsiniz. Kumandadan yine şu tuşla veya buradan arkadaşlar şu tuşla döndürmesini engelleyebilirsiniz. Zaten 1-2-3 modu bebek modu oluyor aynı zamanda. Şurada da modlar arasında geçebilirsiniz kumandadan.
Şimdi arkadaşlar zaman ayarını da gene buradan yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Modlar arasında dönüşüm yapabilirsiniz. Fan hızını da buradan ayarlıyorsunuz. Mesela 2, 2'ye geçelim. 1, 2, 3'te çok hafifliyor. Yani sanki bebek için bebeğin olduğu yerde çalıştırırsan çok gider. Ya da uykudayken de gene ikinci veya üçüncü kademede çalışıyor arkadaşlar. Hiç ses yok. Çok hafif bir esinti şeklinde veriyor. Buradan gene 3'e arttıralım. Şu an 3'te. Ama normal otururken yani 6-7'den fazla yapmanız lazım. Ben 9 ya da 10'da çalıştırıyorum şu an normal otururken. 4'e alıyorum. Umarım sesleri de duyabiliyorsunuz farkları. Aynı zamanda şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Sadece fan, hani vantilatör özelliği yok. Hava temizleme özelliği var. O yüzden HEPA filtreleri var zaten. Havayı çekiyor, temizliyor. Buralardan da temiz hava olarak üflüyor. Filtrelerin değişim süresi de 6 ayda bir. Bilginiz olsun. Zaten onunla ilgili de uyarı veriyormuş arkadaşlar. Kullanım kılavuzunda da yazıyor. Ekranda onun uyarısı çıkıyor. Filtre değiştirme zamanında. 5 yapalım kumandadan. Ve bu ürünün aynı zamanda Beko'da da aynı. Aynı model. Hiçbir değişikliği yok. Şurada Beko yazıyor. Arçelik'te de Arçelik yazıyor arkadaşlar. Ben hani yerli üretim, yani yerli üretim daha doğrusu Çin'de üretilmiş de yerli marka diye servis falan sıkıntı olmasın diye o yüzden aldım. Direkt Arçelik bayinden aldım. 3 milyar fiyatı var şu an. Yani bu anki tarih itibariyle 3 milyar fiyatı, bilginiz olsun. 6 yaptım. 6'dan sonra gayet çok güzel esiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. 7. Ses de artıyor gördüğünüz gibi. 8. Şöyle bir havlu getireyim önüne, ne kadar estiğinde göstermek amaçlı yanındayken. Şöyle arkadaşlar. Yani yeterli seviyede esiyor. Şöyle bir kademe daha arttıralım. 9, 10. 10'da sesi daha iyi duyabiliyorsunuz. Ama mesela film falan izlerken, televizyonunuz açıkken, televizyon sesindeyken böyle hiçbir şeyi yok arkadaşlar. Yani sizi rahatsız edici bir ses yok. Bilginiz olsun. Yani sessiz bir ortamda sesi sizi rahatsız eder. O yüzden zaten uyku modundayken de düşük fanda çalıştıracaksınız. Böyle arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan sorular varsa onu da cevaplayabilirim. Arçelik ve Beko'da zaten bunun dışında böyle buz aküsü falan konulan tipleri de var yerde. Ama onlar bana soba gibi geldi yani. Sanki soba gibi andırıyor kendini. Bu daha modern, Dyson tarzına benziyor. Tabii Dyson'ın fiyatı da 18-19 bin civarlarında. Şu anki fiyatı itibariyle. O yüzden ben de hani makul olsun diye bunu tercih ettim. Işıklar arkadaşlar kendi kendine sönüyor. Bu da önemli. Hani sizi rahatsız etmiyor uykudayken, gece karanlıktayken falan.
Bastığınız zaman zaten geliyor. Dediğim gibi kapattınız, açtığınız zaman en son ayar hangi ne ayardaysa o ayar direkt açılıyor. Yani gayet modern görünümlü. 70'er derece galiba dönüş açısı var arkadaşlar. Etrafında dönebiliyor bu şekilde, sağa ve sola salınım yapıyor. Çok iyi de üfleme, serinletici bir üflemesi var. Tabii ki bir klimayla karşılaştırılamaz. Ama bir vantilatörden de çok daha iyi. Bilginiz olsun. Yani küçük bir odanız varsa hani 15 metre civarı o odalar için ideal arkadaşlar. Serinlik verir. Ya da benim gibi klimanız vardır salonunuzda. Ama başka bir odada çocuğunuz için veya kendiniz yatarken de serinlemek için yatak odanıza böyle bir alternatif cihazla alıp kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için de beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.